Evde yangın güvenliği için ekipman kullanım rehberi. Yangın güvenliği her evin öncelikli konularındandır. Evinizi alevlerden korumak için doğru bilgi ve ekipmanlar hayati önem taşır. Bugün sizlere ev tipi yangın söndürücülerin nasıl kullanılacağını adım adım anlatacağız. Böylece acil bir durumda hazır olabilirsiniz. Yangın söndürücünüzü kullanmadan önce tipini kontrol edin. Ev kullanımı için genellikle A, B, C tipi söndürücüler tercih edilir. Söndürücüyü kullanmadan önce güvenli bir şekilde yerinden çıkarın. Panik yapmadan söndürücünün pinini çekin. Alevlere mümkün olduğunca yakın ancak güvenli bir mesafede durun. Söndürücünün nozülünü alevlerin tabanına doğrultun. Sıkma kolu basılı tutarak yavaşça soldan sağa doğru süpürme hareketi yapın. Alevler sönmeye başlayana kadar bu işlemi sürdürün. Yangın söndükten sonra ortamı ve söndürücüyü kontrol edin. Eğer küçük bir kıvılcım bile kalsa yeniden alevlenebilir. Yangın söndürücünüzü her zaman kontrol altında tutun. Periyodik bakımlarını aksatmayın ve kullanım tarihlerine dikkat edin. Unutmayın, yangın güvenliği bilgisi ve hazırlığı hayat kurtarır. Evdeki herkesin yangın söndürme ekipmanlarını nasıl kullanacağını bilmesi önemlidir.